Merhabalar, ben Doçent Doktor Ozan Ali Erdal, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım ve çocuk ortopedisi üzerine çalışmaktayım. Bugün Sağlığın İncisi programında çocuk ortopedisi hakkında merak edilenleri cevaplamaya çalışacağım.
Peki C P hastalığının tedavisi var mı?
Şimdi C P'nin nedeni beyinde oluşan bir lezyon ve maalesef
Çocuklarda ayakların içe dönük basması önemli bir sorun mudur? Tedavi gerektirir mi?
kız çocuklarına daha çok olmakla beraber erkek çocuklarda da gördüğünüz bir şey. Bu da yine
Çocuk ortopedisi nedir? Hangi hastalıklarla ilgilenir?
on sekiz yaş altındaki bireylerin yaşadığı bütün ortopedik problemlerle.
Ozan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk soruyla başlıyorum. Öncelikle sizleri tanıyalım.
Ben Ozan Ali Erdal, Cerrahpaşa İngilizce Tıp'tan mezun olduktan sonra Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Ortopedi ve Travmatoloji bölümünde uzmanlığımı aldım. Daha sonra iki yıl kadar Kastamonu'nun İnebolu ilçesinde zorunlu hizmet yaptıktan sonra iki bin on beşten beri çocuk ortopedisi üzerine Ortopediatri İstanbul adındaki muayenehanemizde üç ayrı meslektaşımla beraber çocuk ortopedisi üzerine çalışmaktayım. seksen iki yıl doğumluyum, yani işte kırk kırk bir yaş diyelim. Evliyim bir buçuk yıldır. Yakın zamanda yaklaşık bir buçuk iki ay önce doçentlik ünvanımı aldım. Artık doçent doktor akademik titrinde taşımaktayım.
Çocuk ortopedisi nedir? Hangi hastalıklarla ilgilenir?
Çocuk ortopedisi temel olarak on sekiz yaş altı, Türkiye şartlarında on sekiz yaş, bazı ülkeler on altı yaş üst sınırı koyar. on sekiz yaş altındaki bireylerin yaşadığı bütün ortopedik problemlerle bunlara odaklanmış ortopedi ve travmatoloji uzmanlarına çocuk ortopedisi denir. Burada terim bazen tam olarak tanımı eksik veyahut da bir fikir birliği olmayabiliyor ama çocuk ortopedisi demek için bir kişiye hasta sayısının yüzde doksan doksan beşinin bu yaş grubundaki hastalardan oluşması lazım. Ve bu hastaların tüm ortopedik problemleri, travmalarından yaşadıkları gelişimsel problemler veya doğumsal problemlerin hepsinin çözülmesi gerek ameliyatta gerek ameliyatsız çözümleri veya takiplerinden çocuk ortopedistleri sorumlu oluyorlar.
Peki hocam, kliniğinizin adı nedir? Kaç doktor çalışıyorsunuz? Hepiniz çocuk ortopedisi üzerine mi çalışıyorsunuz?
Evet, kliniğimizin adı Ortopediatri İstanbul Çocuk Ortopedi Akademisi. Kliniğimizde dört doktor olarak çalışıyoruz. Bir profesör, iki doçent, bir uzman şeklinde. Uzman arkadaşımız da yakında doçent olmak üzere. Kliniğimiz hem adı, zaten akademik titirlerden de anlaşılacağı gibi oldukça akademik çalışmalarının yanında evet hepimiz temel odak noktası çocuk ortopedisi. İstisnai hallerde yetişkin hastalara da bakıyoruz. Dört doktorun dördü de özellikle serebral palsi gibi veyahut da kalça çıkıklıkları veya çarpık ayaklar gibi pek çok çocuk ortopedistlerin hepsinin ilgilendiği branşların yanında mesela ben ayrıca cam kemik hastalığı osteogenez imperfecta ve aynı zamanda çocukluk çağı spor yaralanmalarına odaklanmış durumdayım. Diğer meslektaşlarım da omurgaya odaklanan, el ve üst ekstremite cerrahisine çocuklarda odaklanan arkadaşlarımız da var. Dolayısıyla bir bütün halinde çocuk ortopedisini ele alıyoruz.
Peki en sık karşılaştığınız çocukluk çağı ortopedik problemleri nelerdir?
En sık karşılaşılan ortopedik problemlerin başında bize en sık başvuru nedeni çocukların düz taban basışları veyahut da yürüme çağının başındaki yürümedeki anormalliklerdir. Aynı zamanda tabii çocukluk çağı travmaları da çocuklar yürüme çağına başladığı, hatta öncesinde de Düşmeler, çarpmalar, yanlış hareketler sonrasındaki ortopedik bazı travmalar yaşıyorlar. Bunlar da bize en sık başvuru nedenleridir. Tabii çocuk ortopedistlerin özellikle odaklandıkları neler? Hastalıklar nezdinde tedavi gerektiren hastalıklarda da özellikle serebral palsi dediğimiz işte beyin felci olarak da veya C P olarak da tanımlanan kalça çıkığı, çarpık ayaklar, gelişimsel problemlerde çocuk ortopedisinde sıkça karşılaşılan tedavi gerektiren durumlar. Ama çoğu tedavi gerektirmese de en sık başvuru genellikle düz tabanlık şüphesi ve içe dönük basmalar şeklinde oluyor.
Düz tabanlık nedir? Çocukluk çağında görülen düz tabanlık her zaman tedavi gerektirir mi?
Güzel soru. Çocukluk çağında yürüme çağının başında temel bir bilgi vardır. bir bir buçuk yaşında yeni yürüyen çocukların neredeyse tamamı düz taban basarlar. Çünkü ayak şeklinin gelişmesi dört yaş beş yaş gibi desek bile ayağın tam bir yetişkin ayak şeklini alması yedi yaşı bulur. Bu gelişim aşamalarında özellikle iki iki üç yılda çocukların hepsi neredeyse düz taban basarlar. Bu fizyolojik bir gelişim aşamasıdır. Yani çocuk düz tabandır evet o sırada ama buna esnek düz taban diyoruz. Klasik özelliği de çocuk ayağının üzerine basmıyorken kucağınıza aldığınızda ayakta bir düz tabanlık yoktur. Ayağın kavisi gözükür. E, yani gözle görebilirsiniz. Ama çocuk üzerine bastığında kavis çöker. Bu oradaki eklemlerin ve kasların yeteri kadar gelişmemesinden kaynaklı, ağırlığı taşıyamamasından dolayı gelişen bir süreçtir. O yüzden genellikle sadece takip ediyoruz. Çocuk dört beş yaşına geldi, hala bir miktar düz taban görünüm var ve fizyolojik olarak görüyoruz. O zaman ayakkabılarını özel seçmelerini tercih ettiğimiz durumlar oluyor. Bunlar da özellikle ailede düz tabanlık yaygınsa veyahut da yaygın bağ esnekliği olan çocuklarda, elleri kolları esnek olan çocuklarda bu düz tabanlık yetişkin hayatına kadar sirayet edebiliyor. Esnek düz tabanlık için diyorum. Ama bu düz taban görünen çocukların yüzde beşinde ise ciddi bir ortopedik sıkıntı olabiliyor. Bunun ayrımını ancak çocuk ortopedistleri yapabiliyor. O yüzde beşlik kısmını erkenden tabanlık veya tedavi ediyoruz. Normal şartlarda o az önce bahsettiğim fizyolojik durumda tabanlık ihtiyacı yoktur.
Çocuklarda ayakların içe dönük basması önemli bir sorun mudur? Tedavi gerektirir mi?
Bize en sık başvuru nedenlerden bir tanesi de o. Özellikle içe dönük ayaklar, ayak parmak uçları iç tarafa doğru bakar yürüme. Kız çocuklarına daha çok olmakla beraber erkek çocuklarda da gördüğümüz bir şey. Bu da yine gelişim aşamalarının başlarında sıkça karşılaşılan bir şey. Kız çocuklarının kalçalarının gelişimi bir miktarda içe dönüklüğe meyil eden, yani kalçadaki anteversiyon dediğimiz açıdan dolayı bir miktar içe dönük gelişir ve bu şekilde olgunluk çağlarına veya da ergenlik çağlarına gelinceye kadar da bu kalça gelişimi böyle devam eder. Ama zamanla özellikle yedi sekiz yaş gibi artık çocuklar normal yürümeyi elde ettikleri zaman bunu tolere edip ayaklarının normal ilerleme açısını veyahut da düz bir şekilde basmayı öğreniyorlar. Ve bu zamanla da ortadan kalkıyor. Ama aileleri çok endişelendiren bir şey olabiliyor. Bir muayenede dikkat edilmesi gereken asimetri var mı? Yani sağ ve sol arasında bir fark var mı içe dönüklük açısından kalçada? Bu önemli dikkat edilecek bir şey. Ve bunun zamanla bir miktar düzelmesi lazım. Yavaş da olsa. Gittikçe kötüye giden dört yaş, altı yaş, sekiz yaş takip ediyorsunuz, daha da içe dönüyor. O zaman farklı şeyler olabilir altyapıda. Bunlarla ilgili araştırmalar yapmak gerekir. O yüzden her ne kadar büyük ihtimal önemsiz bir şey gibi gözükse de çocuk ortopedisi kesinlikle görmeli ki o yüzde beş onluk ayrımı yapabilsin.
Peki hocam, en sık ameliyat ettiğiniz hasta grubu hangisidir?
Çocuk ortopedisinde en sık ameliyat edilen hasta grubu çocuk ortopedisinin Odaklandığı belli hastalar var ve bunlar uzmanlık oluşturuyor yıllar içerisinde tecrübeyle. Benim açımdan, bizim kliniğimiz açısından en sık ameliyat ettiğimiz hasta grubu serebral palsili çocuklar, C P çocuklar. Bunlar gelişmekte olan beynin genellikle oksijensiz kalması veyahut da herhangi bir hadisede beyinde oluşan bir ufak bir hasar veya kanama sonrasında kasların kontrolsüz kasılmalarına yol açan bir hastalıktır serebral palsi. Bunun tabii kontrolsüz kasılmalar sonunda da çeşitli eklemlerde sertlikler, hareketlerde kısıtlılıklar, zamanla da deformiteler gelişiyor ve bunları biz ortopedistler çözüyoruz. Beyindeki lezyonların tedavisini tabii nörologlar hallediyorlar ve fizyoterapist ise doğduğundan daha, daha doğrusu tanı koyulduktan itibaren çocukların daha hareketli kalmasına çalışıyor. Biz ne zaman fizyoterapi kısıtlanıyor veya çocuk büyüdü ve işler kötüye gidiyor, o zaman devreye giriyoruz çocuk ortopedist olarak ve bu düzeltme, tendon transferleri, gevşetmeler, kemik ameliyatları gibi ameliyatları yapıyorum. Dolayısıyla en sık yaptığımız hasta grubu serebral palsili çocuklar ve onların ortopedik tedavileri.
Peki C P hastalığının tedavisi var mı?
Şimdi C P'nin nedeni beyinde oluşan bir lezyon ve maalesef beyinde kanama sonrasında veya çeşitli nedenlerle oluşan sinir hasarını maalesef şu an çözemiyoruz. Ama kök hücre ve benzeri çalışmalarla bunun ileride çözülebileceğini ümit ediyoruz. Fizyoterapistlerin ve nörologların yaptığı ise bu lezyon sonrasında oluşan problemleri çözmek. Epilepsisini nörologlar takip ediyor. Kasılmaların azaltılmasını nörologlar sağlıyorlar. Fizyoterapistler mevcut kasılma ile hareketlerin daha koordine, daha fonksiyonel kalmasını sağlamaya çalışıyor. Biz ortopedistler de bu kasılmalar artık fizik tedaviye engel oluyor, hareketlere engel olduğunda biz devreye girip gevşetmeler, kuvvetli kası zayıf tarafa yönlendirdiğimiz transferler, artık eklemler çok sertleştiğinde kemikten düzeltmeler gibi çok seviyeli ameliyatları yapıyoruz. Aslında biz serebral palsiyi tedavi etmiyoruz. Serebral palsi sonucunda oluşan ortopedik problemleri çözüyoruz ve çocukları daha aktif kılmaya çalışıyoruz ama umarım ileride çeşitli yeni teknoloji tedavilerle kesin tedavisinde inşallah ulaşacağız.
Peki hocam, programın başında cam kemik hastalığı ile ilgilendiğini söylemiştiniz. Cam kemik hastalığı nedir? Ne gibi tedaviler uygulamaktasınız?
Cam kemik hastalığı, diğer adıyla osteogenesis imperfecta, genetik bir problem sonunda kemiklerin, bağ dokularını da etkiliyor tabii ki ama bizim en hani klasik cam kemik denmesinin kemiklerin kırılgan hale gelmesi. Kemiklerin kırılganlığı da çeşitli durumlarda farklı olmakla beraber ufacık bir çarpmayla, bir yürüme mesafesine düşmeyle majör kemik kırıkları, yani büyük uyluk kemiği, kaval kemiği gibi kırıkların oluşması bu çocuklarda. Hatta bir grubu öyle ileri derece oluyor ki ayağa kalkar kalkmaz kırılanları var. Bu tekrardan ufak tefek kırıklar, bazısı ufak tefek, bazısı majör ve bunların sonunda oluşan deformiteler, yani şekil bozukluğuyla kaynamış kırıklar dolayısıyla çocuklar hareket edemiyorlar. Ettikleri zaman daha da çok kırılma söz konusu oluyor. Bu hastalığın tedavisinde endokrinologlar kemik yoğunluğunun arttırılması, daha az kırılgan hale getirilebilmesi için ilaç tedavileri veriyorlar. Ama oluşan ufak kırıklar, büyük kırıklar veya deformitelerin tedavisinde biz ortopedistler devreye giriyoruz. Bu çocukların ameliyatlarının özellikli ameliyatlar, özel bir cerrahi teknik, özel implantlar gerektiriyorlar. Dolayısıyla bunlarla uzmanlaşan bu konularda tecrübeli doktor sayısı dünya çapında az. Şanslıyız ki bizim klinikte ben de bunlardan birisiyim. Dolayısıyla bu çocuklarımızı sık sık tedavilerini yapıp kırıkları önleyebiliyoruz. Oluşan kırıkların büyük kırıklar olmasını engelleyebiliyoruz. Ufak tefek çatlaklar şeklinde kalmasını sağlayabiliyoruz ve gerçekten de çocuklarımızı aktif ayağa kalkabilir, destekle veya desteksiz yürür halde tutup veyahut da daha aktif hale getirebiliyoruz.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Genel olarak şöyle bir şey söyleyebilirim. Biz çocuk ortopedistleri çeşitli düzeylerde fiziksel engellilikler olan çocuklarla çalışıyoruz ve bunları daha iyi halde, daha aktif kılmaya çalışıyoruz. Her zaman ameliyat yapmak da, çocuklarımızı takip etmek, büyümesini izleyip işlerin kötüye gitmesini veyahut da iyileşememesini görmek herkesi üzüyor, bizi de aynı şekilde. Ama her zaman için çocuklarımızı daha aktif hale getirmek için çalışmaktan yılmıyoruz. Tıpkı ailelerin de çocukları daha aktif halde tutmak veya aktif hale getirmek için çabalamalarına son vermemeleri gibi. Tıpkı fizyoterapistlerin her gün daha iyi olacak ümidiyle çocuklara fizik tedavi vermeye devam etmeleri gibi. O yüzden teknoloji gelişiyor. Bizim tecrübemiz çok fazla. Dünya çapında da çocuk ortopedistlerinden içinde özellikle bu engelli çocuklarımıza veya fiziksel kısıtlı olan çocuklarımıza yönelik çalışan çok yoğun bir ortopedi grubu var. Çok büyük bir ortopedi grubu var. Ümidimizi kaybetmeyeceğiz. Çocuklarımızı daha aktif hale getirmek için her zaman elimizden gelen en iyisini yaptığımızı ailelerimizin de, ebeveynlerin ve çocuklarımızın da bilmesini isterim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı ve bol aktif oldukları günler dilerim.